Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, sınırın Tovuz bölgesinde sabah saatlerinden itibaren aktif muhabere operasyonları gerçekleştirildiği bildirildi. Yapılan açıklamada Ermenistan ordusundan yaklaşık yirmi askerin öldürüldüğü, bir zırhlı araç, bir radyoelektronik harp aracı ile bazı mevzilerinin imha edildiği bildirildi. Çıkan çatışmada Azerbaycan ordusundan bir sözleşmeli erin şehit olduğu kaydedildi. Ermenistan ordusu on iki Temmuz'da sınırın Tovuz bölgesinde Azerbaycan mevzilerine top atışları da dahil saldırı girişiminde bulunmuş, Azerbaycan ordusunun karşılık vermesi üzerine kayıp vererek geri çekilmişti. Çatışmada Azerbaycan ordusundan biri üsteğmen, dört askerimiz hayatını kaybetmiş, dört askerimiz de yaralanmıştı. Sonraki günlerde de devam eden çatışmalarda Azerbaycan ordusundan biri tümgeneral olmak üzere yedi askerimiz şehit olmuştu.